Bir amcanın oğlu vefat etmiş eğitimde. Herkes oraya gitti, taziyeye.
Sen niye gitmedin?
Gidemedim. Biraz da... Bu ne mana şimdi?
Ne manası olacak? Mehmet'e moral olsun diye bir hediye. Gelirim gene.
Ne zaman gelirsin peki?
Gelirim. İlk fırsatta.
Kaç gündür... Kaç gündür demek fırsatın olmadı. Şimdi de bu tabanca... Ne zaman gidiyorsunuz?
Bir yere gittiğimiz yok ki Münire Sultan. Buralardayız.
Ya. Trablus Harbi'ne giderken de öyle demiştin. Üç sene göremedik yüzünü.
O başkaydı. İnan bana gülüm. Yok bir şey.
Ya seferberlik, ya sınıra taşınacağınız, ya harp. Şimdi gitmesen başka zaman gideceksin. Al bunu. Bu da benden hediye.
Babam bile hiçbir şey belli etmedi. Günler sonra anlayabildim gittiğinizi. Hele sensiz şehir tamamen boşaldı. Adeta başka bir şehir oldu. Korkuyorum. Ama yine de mutluyum. Çünkü buna da şükür. Henüz ortada harp yok. İnşallah da hiç olmaz. En çok neye üzülüyorum biliyor musun? Bayramdan vazgeçtim. Kaç senedir seninle beraber bir iftar bile kısmet olmadı. Nasip. Seneye inşallah. Allah'a emanet ol Süleyman'ım. Münire.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar kumandan.
Hayırlı bayramlar.
Hocam, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Allah daim etsin. Öpeyim efendim.
Sağ ol çocuğum, sağ ol.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar Rabbi amca.
Hayırlı bayramlar Ahmet Efendi.
Hayırlı bayramlar hacı amca.
İzzettin Bey.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Sağ ol.
Hayırlı bayramlar.
Sağ ol yeğenim, sana da hayırlı. Sağ ol. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Yemeden.
Efendim telgraf var.
Ruslar Erzurum'a doğru taarruza geçmiş. Harp başladı hocam.
Bizde de cephane sıkıntısı had safhada. Allah'tan her yer sis de Ruslar da yerinden kıpırdayamıyor. Yoksa halimiz Arap. Elimizdeki cephane bir hafta bile idare etmez.
Erzurum'dan istedik dediydi Ali İhsan Yarbay. Yok mu bir haber?
Erzurum'da İstanbul'dan bekliyormuş. İstanbul'da Almanya'dan. Almanlar daha bugün hayarın deyip duruyorlarmış.
Ben de bunu anlamıyorum ya. Madem iş uzayacak, neden ta Erzurumlardan yardım istiyoruz da Van'da bıraktığımız cephaneyi getirtmiyoruz?
Daha geçen ay takviye istedik Van'dan. Şehir hapishanesindeki mahkumlara kadar bize herkesi yolladılar. Şehirde üç beş vazifeli dışında eli tüfek tutan bir tane erkek kalmadı. Şimdi bir de ellerindeki cephaneyi mi isteyelim diyorsun sen? Vallahi dua et Kamil Paşa seni duymasın. Yoksa cephaneyi Van'dan sana taşıttırır. Hem de sırtında.
Bugün Erzurum valimizle görüştük. Tümenimiz çok şükür Ruslara geçit vermiyormuş. Lakin üç aydır harp yapıyor olmanın neticesi fişekleri çok azalmış. Ve Erzurum'dan süratle cephane yetiştirilmediği takdirde vaziyetin çok vahim olacağını bildirmişler. Bunun üzerine biz milis kumandanımız İbrahim Bey'le düşündük ve şehrimizde kalan cephaneyi tümenimize göndermeye karar verdik. Göndermeye göndereceğiz de elde doğru dürüst at da kalmadı arabada. Gönderelim. Gönderelim de nasıl?
Çayınız.
Sağ olasın Ragıp Efendi.
Evet müdür bey.
Yok, ben istemiyorum.
Siz ne gibi bir tedbir tavsiye edersiniz?
Cephaneyi biz taşıyalım.
Hocam, iyi söylersiniz de yani biz dediğiniz şurada kaç kişiyiz ki zaten? Diyelim ki sırtladık cephaneyi ve düştük yola. Buradan cephe en az beş altı gün yürüme mesafesinde. Gücümüz yetmezse elimizdeki cephaneyi de boş yere karlı dağlarda heba etmiş olmaz mıyız? Dahası biz de gidersek okuldu, hastaneydi, vilayetti. Şehir tamamıyla başsız ve sahipsiz kalır. En mühimi de şehrimizin emniyeti. Tümenimiz buradan ayrılmadan önce Taşnak Yezidlerinin belini büktü çok şükür. Lakin adamlar tetikte. Eğer biz de gidersek, Allah muhafaza bir baskın durumunda evlerimizi kim koruyacak?
Efendim, aklıma bir tedbir geliyor ama
Söyleyin.
söylemeye dilim. Eğer başka bir çare bulamazsak, şu dünyadaki bütün servetim, malım, mülküm ve gözümün nuru on altı yaşında bir oğlum var. Ben oğlumu vereyim. Mektepte ve şehirde oğlumun yaşındaki bütün çocukları toplayalım.
Aman doktor bey, bu nasıl teklif böyle? Duymamış olayım.
Hocam, gençlerimiz önce Allah'a sonra size emanet.
Onları kazalardan belalardan korumak için elimizden ne geliyorsa.
Ruslara karşı sadece biz mi müdafaa edeceğiz evlerimizi Vali Bey? Çocuklarımıza siz daha küçüksünüz, oturun yerinizde mi diyeceğiz? Şimdi çok şükür Ruslar henüz kapımıza dayanmamışken, Taşnak çetelerinin beli bükülmüşken,